Nerede bu iksir? <laughs> Ufacık ejderha ya, benden bile ufak. Bu iksir nerede ya? Aha! Bir sandık. Dur şu sandığa bakayım. Aha da! <laughs> İksiri buldum. Evet. Büyüme iksiri. Evet, işte bu. <laughs> Abicim iksiri buldum, yaşasın. <laughs> Yaşasın yaşasın. Hadi abicim, burada işimiz bitti, artık gidebiliriz.
Tamam fakir, haydi gel gidelim çabuk. Haydi fakir gel ve o elindeki iksiri iç. Ve eski haline dön. Artık zamanı geldi.
Tamam zengin. Eski halime döneceğim, yaşasın. Şimdi iksiri içiyorum. Evet, içtim. <laughs> He? Sanki midemde bir ağrı başladı gibi oldu. Aa, karnım ağrıyor. Aa! Karnım. Karnım ağrıyor. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor bana? Aa! Çok değişik şeyler oluyor. Burası da neresi böyle? He? Ne oluyor lan? <laughs> Korkmaya başladım. Tövbe tövbe. Oha, gökkuşağı. <laughs> Gökkuşağı gibi her yer. Ha? Ne oluyor lan? Anne! Oğlum ne oluyor lan bana? <laughs> Zengin yardım et, korkuyorum.
Olamaz. Eren, fakire bir şey oldu. Bayıldı sanırım. Eren, ne yapacağız şimdi? İksirin yan etkisi olabilir mi acaba? Fakir kendine gel fakir. Fakir kendine gel.
Ne oluyor bana?
Fakir. Kendine gel kardeşim. Olamaz fakir.
Aa! Zengin bana bir şeyler oluyor. Yardım et. Çok kötü hissediyorum. Karnım ağrıyor. <laughs> Kusacak gibiyim. Her yerim ağrıyor zengin. Ne oluyor bana? <laughs> Ne oluyor lan? Oha! <laughs> Sanırım etkisini göstermeye başladı iksir. Baksana büyümeye başladım. Of, ama yerden kalkamıyorum. Her yerim ağrıyor. Zengin, büyüyorum, yaşasın. <laughs> Yaşasın. Dur şuradan bir kalkayım. Hadi.
<laughs> <laughs> Eren bak, iksir etkisini göstermeye başladı. Fakir büyüyorsun kardeşim. Eski haline dönmeye başladın. He? Evet fakir, eski haline döndün. Artık eskisi gibi uzunsun fakir sen de. <laughs>
Abicim evet. Eski halime döndüm. Ama midem hala ağrıyor. İksirin etkisi hala geçmedi. Of. Aa, abi çok kötüyüm. Bir hastaneye mi gitsek acaba? Gerçekten çok ağrıyor midem.
Tamam fakir kardeşim. İstersen gidelim hastaneye. Durumun çok kötüyse gidebiliriz yani. He? Fakir? Eren gördün mü? Fakir sen uzamaya devam ediyorsun. He? Evet yine uzadın. Fakir ne oluyor? Korkmaya başladım. Daha ne kadar uzayacaksın? Eski haline döndün işte. Fakir dur artık, uzama. Fakir dur bak, tavana çarpacaksın.
Abicim ben bilerek mi uzuyorum sanki? Uzamaya devam ediyorum, durduramıyorum.
Eren en iyisi dışarı çıkalım. Böyle devam ederse evi parçalayabilir. Fakir seni hemen dışarı çıkartmalıyız. Gel çabuk. Hadi fakir gel, geçebilirsin. Eğilmeye çalış fakir. Eğilerek geç çabuk. Hı? Evet. Geldim işte abicim. Sonunda çıkabildim evden. Fakir sesin kalınlaşmış. Eren, fakir daha fazla büyümeden bunun bir çaresini bulmamız lazım. Ne yapacağız? Yoksa gitgide büyüyecek. Dev kadar olacak.
Zengin, ejderhanın kulesinden aldığımız iksir sanırım zehirliymiş. O yüzden fakir bu hale geldi. Bunun tek bir yolu var. Yamyamların adasına gidip oradan küçülme iksirini bulmak. Tek çare bu zengin. Başka çaremiz yok.
Yamyamların adası mı? Tamam Eren gidelim öyleyse, yapacak bir şey yok. Gitmemiz lazım. Yoksa fakir gitgide büyüyecek.
Tamam zengin ve fakir, çabuk beni takip edin. Yamyamların adasına gitmeliyiz. Hızlı olun. Gece olmadan oraya varmamız lazım. Buraya biraz uzak. Olamaz. Fakir oradan geçemiyor sanırım. Bir yardım etmemiz lazım. Hadi fakir gel buraya. Geçebilirsin.
Geçemiyorum ben buradan. Nasıl geçeceğim?
Fakir eğilerek geç, eğilerek. Haydi.
Tamam geliyorum. Eğileyim. Hı? Evet eğildim. Tamam geçtim. Haydi şimdi gidelim.
Tamam fakir, haydi gidiyoruz çabuk. Hızlı olun. Haydi zengin. O oda şu dağın arkasında olması lazım. Denizin ortasında bir ada. Fakir, bak sen daha yavaş gelmen lazım. Çünkü yamyamlar seni görebilir. Tamam mı?
Tamam tamam. Haydi gidelim.
Tamam, takip edin beni. Hemen şu dağın arkasında olması lazım.
Çabuk hızlı olun. Evet, işte oradalar. Sessiz olun. İşte dediğim ada burası. Bakın çok sessiz olmamız lazım. Yoksa bu yamyamlar hepimizi yerler. Bakın çok sessiz olmamız lazım. Fakir sen de azıcık eğil. Bizi görecekler şimdi. Eğil çabuk fakir.
Eğilemiyorum. Nasıl eğileceğim? Eğilemiyorum ya. <laughs> Öf, öf.
Fakir eğil dedim sana çabuk. Bizi görecekler. Olamaz. Zengin çabuk gel bu tarafa. Zengin çabuk gel.
Uga uga uga. Orada birini gördüm uga. Eminim uga, eminim uga. Uga uga. Orada birini gördüm uga. Eminim uga. Orada uga. Orada. Buraya bakıyor uga. Ne yapalım uga?
He? Gidin yakalayın onu Uga. Onu buraya canlı getirin Uga. Onu yiyeceğiz Uga. Ziyafet Uga. Ziyafet.
Emredersin büyük uga. Ugalar benimle gelin. Oradaki ugayı yakalayacağız uga. Onu yiyeceğiz uga. Yakalamaya gidiyoruz uga. Takip edin beni uga. Gelin uga. Takip edin beni uga. Uga uga. Uga seni yakalayacağız uga. Kaçma uga. Seni yakalayacağız uga.
Hayır. Gidin buradan. Lütfen bırakın beni. <laughs> Zengin, Eren yardım edin bana. Yakaladılar beni. Olamaz. Eren. Fakir yakaladılar Eren. Ne yapacağız şimdi? Allah kahretsin. Fakir ellerinde. Fakir keşke buraya getirmeseydik. Biz ikimiz gelir iksiri alır fakire verirdik. Şimdi ne yapacağız Eren? Ya fakire bir şey yaparlarsa? Bu yamyamlar canlı canlı insan yiyor. Ne yapacağız şimdi?
Zengin, bilmiyorum. Fakire acaba ne yapacaklar? Fakiri onların elinden kurtarmamız lazım. Öldürebilirler fakiri. Olamaz, olamaz. Acaba fakir şu anda nerede? Ne yapıyorlar? Neyse zengin, bizi de görmesinler. Yoksa bizi de öldürürler. Ama fakiri onların elinden kurtarmamız lazım. Ya bırakın beni ne olursunuz.
Uga uga üstünden silah çıktı uga.
Ben size zarar vermek istemedim.
Silah çıktı uga.
Ne olursunuz bırakın beni.
Pişirin bunu, akşam yemeğinde yiyeceğiz uga.
Lütfen bırakın beni zengin, yardım et bana.
Yam yam dansı yapın uga. Yam yam dansı yapın uga.
Öldürecek bunlar beni. Uga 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 uga.
Uga uga uga. Uga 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 uga. Uga uga.
Zengin, Eren yardım edin bana. Öldürecekler beni. Pişirip yiyecekler beni.
Pişirin bunu uga. Akşam yemeğinde yiyeceğiz uga.
Seni yiyeceğiz Uga. Akşam yemeğinde ziyafet var Uga. <laughs> Kazanı kurduk Uga. Tuzlayın bunu Uga. Tuz atın. Tuzsuzdur bu Uga. Tuzsuzdur. Tuzlayın azıcık Uga. Çok tuzsuzdur Uga.
Uga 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 uga. Arkadaşlar, yan kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün oraya da video atacağım. Videoları kaçırmamak için yan kanalıma da abone olabilirsiniz.